Günaydın. Vlogmas'ın bugün beşinci günü olması lazım. beşinci gününden hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi saçım böyle deli gibi açtım kamerayı. Sesim için kusura bakmayın, burnum tıkandı. Aslında daha iyiyim ama e, burnum tıkalı birazcık. Böyle idare edeceğiz. Dişlerimizi fırçalayacağız önce. Sonra anlatacağım niye böyle deli gibi açtığımı. Listerine. Dişlerimiz bembeyaz oldu. Ben böyle olduğumu açıklayayım. Saçımın bu tarafını dün gece ördüm. Bu tarafını da örmedim. Sebebi şu. Bugün wag maşa yapacağız. Saçımın bu tarafına. Aklıma geldi, böyle wag maşa yaptığımda şey diyorlar işte. Örüp açmayla aynı şey değil mi? Niye buna bu kadar para veriyoruz falan diye. Ben de merak ettim. Gerçekten örüp açmayı da ben çok seviyorum bu arada. Wag maşayı da çok seviyorum. Acaba nasıl duracak diye böyle bir merak ettim ve Instagram'a böyle bir içerik çekmeye karar verdim. O yüzden e, siz de şimdi arka planı alacağım. Siz de oradan izleyebileceksiniz. Çekiyorum banyoda, onu da görmüş olursunuz. Şimdi ufak bir makyaj yapacağız hemen e, Instagram için. Sonra videoyu çekmeye başlayacağız. Şimdi kapatıcı olarak Skin Food kullanacağım. Ama önce bir dakika güneş kremini sürelim. Purest'ın güneş koruyucusunu kullanıyorum. Çünkü fondöten gibi olduğu için bayağı rahatlık oluyor benim için. Evet. Hemen cildi parlatıyor. Ay şu ışığı kapatayım ya. Şimdi daha iyi bence. Skin Food kullanıyorum. Böyle nemli nemli güzel bir kapatıcılık veriyor. Sinüslerim acayip dolu. O yüzden de böyle şey oluyorum. Başım ağrıyor. Onları boşaltmanın bir yolunu bulabilsem iyi olur aslında. Peki benim yeni aldığım şeyleri giyme hızım. Hemen yıkadım, kurutma makinesine attım ve giydim bugün. Tatlı duruyor rengi. Yani kumaşı istediğim gibi değil ama olsun. Sonrasında sadece göz altıma ama Kalista kullanıyorum. Bana uygun fiyatlı makyaj markası soruyorsunuz ya, aklıma ilk ve tek gelen Kalista oluyor. Çünkü artık maalesef Maybelline'ler, işte Golden Rose'lar falan hiçbir uygun fiyatlı değil aslında. Ee, ama hani hala uygun fiyatlı kategorisine giren Kalista diyebilirim. Yani elli altmış liraya şey alabiliyorsunuz. Makyaj malzemesi alabiliyorsunuz. O yüzden benim için e, uygun fiyatlı marka Kalista'dır. Soranlara da hep onu öneriyorum. Kontür sürmeyeceğim bugün. Sadece allık. Yüzümde iz olmuş uyurken. Umarım kameradan çıkmıyordur. Esglam kaş wax'ını kullanıyorum.
Aslında bir sürü makyaj e, fikri var aklımda, video. Ama şu an hasta olduğum için e, makyaj yapmaya çok çekiniyorum. Çünkü burnum akıyor. İşte hapşırıyorum birden, birden böyle sekiz kere falan hapşırdığım oluyor. Dolayısıyla makyajım bozulur diye çok korkuyorum. <laughs> O yüzden de böyle hani fondötenli falan makyaj şeylerine pek giresim gelmiyor, korkuyorum. Şuradaki pembe var ya, onu alacağım. Revolution'un bu paleti bu arada gerçekten inanılmaz şey, profesyonel bir palet bence. Hani hiç uygun fiyatlı demezsiniz yani. Soru cevap yapacağım bu arada. Ee, sonra da soru cevap burada böyle video çekeriz. Hatta belki mukbang falan yaparız. Bir şeyler hazırlayıp siz de böyle bir şeyler hazırlarsınız ya da kahvenizi alırsınız. Birlikte sohbet ederiz böyle yemeli içmeli. Ben neyi seviyorsam onu çekiyorum bu arada. Hani ben başkalarını izlemeyi şunu çok seviyorum diyorum. Mesela gidiyorum onu çekiyorum falan. O yüzden sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Sephora'nın şu maskarasını uygulayacağım. Ama hala kurumadı biliyor musunuz? Gerçekten kurumayan maskara yapmışlar. O kadar ıslak ki. Hani maskaranın kendisini bir anlayamadım. Beğendim. İnanılmaz uzatıyor tek katta bile. Ama çok bulaşıyor şu an ıslak diye. Bakar mısınız? Hiç der misiniz bu kız hasta? Sesimi duymayın demezsiniz. Evet. Şu Beaulis'in asansörlü dudak kaleminden uygulayacağım. Essence'ın şu lip gloss'u var ya, dudak büyüten lip gloss olarak geçiyor. Tadı çok kötü ama böyle çok güzel nude bir rengi var. Çok seviyorum. Bu arada bir tane çekimim vardı ve hastayım diye iptal etmek zorunda kaldım. O kadar mutsuzum ki çok gitmek istediğim bir çekimdi. Daha önce de makyaj yapmıştı bana. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok artık. Ertelenebilir bir şey de değildi. İptal oldu yani. Hastalığım gerçekten tam vaktini buldu yani. Hem bu videolar hem çekimlerim birazcık zor oluyor. Ama enerjim yani iyiyim. Sadece sabah ilk kalktığımda çok kötü oluyorum. Onun dışında öyle çok da kötü değilim. Makyajımız hazır. Böyleyiz. Çekmeye başlayacağım. Telefonu buraya koydum. Ama çok parlıyorum. Isınmasını bekliyorum. Wagmaşam Shibowavy isimli markanın böyle. Ee, bunu iki yüz otuza getirdim. Şimdi ısınmasını bekliyorum. Benimki çok geniş dalgalı değil. O yüzden ara vererek yapacağım. Atıyorum şuraya yaptım ya, sonra birazcık daha boşluk bırakarak devam edeceğim.
Evet, saçımı yaptım. Bakın burası wag maşalı taraf. Burası da örgülü taraf. Şöyle görebilirsiniz. Üstleri nedense çok tutmamış. Anlamadım. Ama ikisinin arasındaki fark bu. Almayı düşünenler varsa e, bakabilir. İkisinin arasındaki farkı böyle ben de görmek istedim. Tabii bazen böyle örünce e, daha fazla tuttuğu da oluyor. Ama bence wag maşa ile aynı gözükmüyor. Yani wag maşanın daha farklı bir havası var bence. Şimdi kalan tarafı da yapıyorum. Şöyle. Bunun daha büyük dalgalı olanları da var. Eğer saçınız uzun, çok uzunsa onu öneririm. Kısaysa dalga şeyi gayet iyi. Bununki iyi. Ama ben kısayken bunu almıştım. Zaten yorumlarda da yazıyordu kısaysa böyle tercih edin diye. Ama şu an uzadığı için bende çok sık duruyor mesela o dalgalar. Ne kadar aralıklı yapsam da bu arada hani benimle ilgili değil, bunun şeyleriyle ilgili. Şimdi kalanını da bitirip geliyorum. Saçımızı başımızı yaptık. Evde böyle oturacağız. Influencer olmak böyle bir şey arkadaşlar. Kendime güzel bir kahve yapacağım. Kahvemi içeceğim. Birazcık çeviri işim var, ona bakacağım. Ondan sonra tekrar geleceğim. Şimdi birazcık ütü yapacağım. Ütü yaparken de magazin açacağım. Bir şeyler izleyeceğim. Evet, ütümü yaptım. Kameranın şarjı bitti. Şarja taktım. Niye çok sık şarjı bitiyor bunun anlamadım. Ama neyse. Videoyu. Ben CapCut'ta edit yapıyorum. Ve genelde telefondan yapıyorum. Bilgisayarda edit yapmaya bir türlü alışamadım. Böyle maşam çok tatlı olmadı mı ya? Ben çok beğeniyorum, bilmiyorum. Ee, keşke bir dalgaları daha böyle şey olsa, daha sık sık olsa daha güzel olur. Bir de böyle size de şey oluyormuş şimdi, saçımı kestirmek istiyorum. Ama kısa saçı da çok yakıştırıyorum açıkçası ve siz de çok seviyorsunuz. Hatta bazıları yazıyor ki saçını ne zaman kestireceksin falan, psikolojim bozuluyor. Yapmayın öyle şeyler çünkü zaten ben kestirmek istiyorum ama bir yandan da böyle saçımı, e, saçımı böyle şekillendirdiğim zaman da çok hoşuma gidiyor. Böyle kabarık kabarık e, fazla saçı da çok seviyorum. Bunu gördüm mesela, kestirme fikrim gitti. Sizde de öyle oluyor mu?
Diyorum ki size birazcık, ay saçım niye böyle oldu? <laughs> Kitap önerisi de yapmak istiyorum. Burada benim kitaplığım var. Ee, arka odada da büyük bir valizin içinde yine kitaplarım var. Burada sadece güncel okumayı istediğim kitapları buraya koyuyorum ve çok sevdiğim kitapları buraya koydum. Şimdi size kitap önerisi yapacağım. Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi. Ee, bize bunu üniversitede hocalarımız okutmuştu. Fransızca mütercim tercümanlık mezunuyum. Yıldız Teknik'ten bilmeyenler için. Bu böyle küçük D N R'dan almıştım. Ben büyüğünü bulamamıştım. Farklı bir hikayesi var ve çok güzel bir kitap. Ee, çok çok severek okumuştum. Ha bunlar da bu arada e, şunlar. Bunlar sizin bana önerdikleriniz. Instagram'da bana önermiştiniz. Ben de gittim satın aldım. Ee, Gece Yarısı Kütüphanesi. Ondan sonra bunu Mesut almıştı bana. Gürkan Sekmen, El Yapımı Ruhlar. Bunu sanırım Mesut aldı bana. Şöyle bir kitap. Çok önerdiğiniz Ben Kirke. Çok merak ediyorum. E, hatta buna bugün başlayalım. Bunu okumaya başlayalım. Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bunu okumamıştım. Bu sanırım böyle kült bir kitap. Onu da okuyacağım. Sokrates'in Savunması. Sonra e, Bir Delinin Hatıra Defteri. Şöyle ayırıyorum. Size çok çok sevdiğim bir kitap önerisi yapacağım. Şöyle screenshot alabilirsiniz. Düşüncelerin Aynası kitabı. Yani bu kitap o kadar güzel ki çok e, az bu arada sayfası. yüz kırk iki sayfaymış. Ben gerçekten çok severek okudum bunu. İçinde bir sürü başlığı var. Sıkılmıyorsunuz okurken. Böyle başlıkları var içerisinde. Farklı farklı. Gerçekten hiç sıkılmıyorsunuz ve böyle bir çırpıda okuyabileceğiniz güzel bir kitap. Yine Montaigne'in klasiklerden e, denemeler. Bu da ben, ben denemeleri <laughs> bir sürü yazıp çizmişim. Bir kapının kapalı olduğunu anlamak için o kapıyı itmek gerekir. Bunu çizmişim. Çok güzel e, sözlerin olduğu, e, düşüncenizi ileri seviyeye taşıyan bir kitap. Bu denemeleri okumadıysanız eğer bence kesinlikle okuyun. Bunu da çok severek ve bir çırpıda okuduğum bir kitap, hiç sıkılmadan. Ve hem Fransızcası var hem Türkçesi var. Bunu da yine üniversitedeyken okumuştuk. Küçük Prens'in yeri bende hep ayrıdır. Siz de çok önermiştiniz. Bin Muhteşem Güneş. Bunu kayınvalidem sayesinde okudum. O bana ilk önermişti. Oku diye. Biraz böyle okurken ağlatan bir kitap. Bu da çok severek okuduğum bir kitaptı. Böyle macera okumayı seviyorsanız iki tane kitap önereceğim. Bunlar da yine üniversite hocalarım sayesinde okuduğum şeyler. Agatha Christie'nin Miss Marple'ın Son Maceraları diye bir kitap. Bunlar bizim ödevlerimizdi bu arada. Yani gerçekten üniversitenin bana kattığı şeyler o kadar büyük ki. iki bin yirmi iki bin yirmi yılında almışım. Bunun içinde de yine böyle farklı farklı başlıklar var. Ee, sonunu merak ederek okuyacağınız bir kitap. Zaten bunların hepsi bakın şöyle ince kitaplar. Simenon'un Maigret'nin yeni soruşturmaları iki bin yirmi yazmışım. Bu da çok güzel bir kitap. İçinden çıkana bakın. Merak ederek okuyacağınız bir kitap. Öyle kitaplar hakkında çok bir şey söylemeyeceğim. Çünkü bir spoiler vermekten korkuyorum. Da böyle merak ettiğiniz olursa zaten gösterdiğim screenshot alabilirsiniz. Şunu da şöyle göstereyim. Hepsini okudum aşağıdakileri. Sadece şunlar var. Türkiye'ye başlayacağım. Bunu yanıma alıyorum. Ayraçımı da alıyorum. Ben bayağıdır kitap okumuyorum ama gerçekten söz veriyorum okuyacağım. Benim çok sallanmaz kamera. Elimde tutuyorum şu anda.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Soruluyordu. Ekipmanların ne, nasıl ışık kullanıyorsun, neler kullanıyorsun diye. Makyaj videolarımı, Instagram'daki çoğu videomu gün ışığında çekiyorum aslında. Ve telefonumun arka kamerasından çekiyordum. on dört Pro Max kullanıyorum. Ama biliyorsunuz ki kamera aldım. Zaten onu geçen videolarımdan bakabilirsiniz. Ee, birlikte açmıştık kutusunu. Onu kamerayı göstermeyeceğim. Sony Z V bir kullanıyorum şu anda. Ve e, onun dışında kullandığım ışığı da göstereceğim. Şimdi ışığım bu. Bakın. Şöyle. Şuradan tuşu var. Şöyle fişini takıyoruz. Şöyle. Bunu zaten istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. Var. Ona basılı tutuyorsunuz. Açılıyor. Ve bu şekilde bir aydınlatması var. Şöyle uzaktan göstereyim. Sonra buradan e, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mesela şu an yüzde yetmişte, buradan yüzde yüze kadar çıkıyor. Ve buradan da sarı veya beyaz ayarını yapıyorsunuz. Mesela şu an sarı yaptım. İnanılmaz bir aydınlatması var. Hatta bunu şöyle ucunda plastik bir aparat var. Onu çıkarttığınızda da şu tarafa değil de olduğu yere. Şöyle göstereyim bakın şimdi. Bu ışıksız.
<laughs> Bu ışıklı. Sonra şimdi kapatalım bunu. Sonra ring light'ımı göstereyim. Şimdi ring light'ımı çıkarttım. Normalde şöyle takabiliyorsunuz. Bunun da yine böyle ayağı var. Bunu çıkarttım çünkü buna şu anda kameramı takıyorum ucuna. Kamerada takabiliyorsunuz. Onun dışında bir de böyle elde e, telefon için buna kamera takılmıyor. Şöyle küçük bir aparatım var. Böyle, böyle bir şey. Ya bu çok dandik bir şeydi aslında. <laughs> Ben herhalde bir yıl oldu alalı, bilmiyorum. Ama bu da uzuyor. Ya işimi görüyor böyle mutfakta falan kullanırken. Ee, mesela bakın şimdi. Görüyor telefon için böyle uzuyor. Buraya telefon takıyorsunuz. Yatay daha rahat kullanılıyor bu arada. Dikey için çok e, önermiyorum. Onun dışında benim ring light'ım da bu. E, bunun inçini bilmiyorum ama aşağıya açıklamalar kısmındaki linke bırakırım. Bu ışığı artık çok kullanmıyorum. Çünkü genelde bu ışığı kullanıyorum ya da e, bu ışığı kullanmıyorsam güneş ışığında çekiyorum. Zaten çok fazla ekipmanım yok. Hatta ben YouTube'a ilk başladığımda, Instagram'a ve YouTube'a ilk başladığımda az önce gösterdiğim ring light'ın daha küçükleri de var. Onlar çok uygun fiyata satılıyordu. Önce onlardan almıştım. Yani bir tane ring light'ım vardı. on iki Pro kullanıyordum e, herhalde ilk başladığımda. Yeni almıştım şans eseri telefonumu. Hani şey demiştim işte kamera almayacağım, güzel bir telefon almış olayım falan diye. E, telefonumu öyle değiştirmiştim. Değiştirmem gerekiyordu. Onun dışında sürekli gerçekten e, gün ışığında çekmeye çalışıyordum. Hala gün ışığında çekmeye çalışıyorum. Gün ışığı e, bence kullanabileceğiniz en iyi ışık. Çok fazla ekipmana falan ihtiyacınız yok. Eğer çekmek istiyorsanız, başlamak istiyorsanız ama çok da bütçe ayıramıyorsanız de bence gün ışığıyla başlayabilirsiniz. Herhangi bir ring light'a, herhangi bir gimbal'a falan ihtiyacınız yok gerçekten. Masada çekeceksem böyle üst üste bir şeylerin üstüne diziyordum falan. O şekilde çekiyordum ama bu işten hani para kazanmaya başladıkça bu işe yatırım yapıyorum açıkçası. Yani işte ışık alıyorum, kamera alıyorum, e, tamamen buradan geliri yine buraya gönderiyorum. Çünkü hiçbir işte, sosyal medya işinde de böyle yatırım yapmadan karşılığını alamıyorsunuz. E, yani mümkün değil. Bu hiçbir işte bence böyle değil. Gelir oldukça buraya yatırım yapıyorum. Size daha güzel videolar çekebilmek için. Bu arada Instagram'dan biri tırnak sormuş. E, tırnaklarımı yapacağım ama zaten daha yapalı bir hafta oldu. Bakın gayet güzel durumdalar. O yüzden şöyle bir hafta daha geçsin, haftaya yaparız. E, hafta sonu da Mesut'la birlikte çam ağacını kurup böyle güzelce bir e, evi dekore etmek istiyorum. Hatta yılbaşı süsleriyle ilgili birkaç fikrim var. E, Instagram'da keşfette takılırken bir şeyler gördüm. Böyle evde yılbaşı süsü yapıyorlardı. Güzel de bir içerik olur diye düşündüm. Birlikte böyle evde bir şeyler yaparız. Süs falan.
Ağacı süslediğimde evi de o şekilde süslemiş oluruz. O zaman videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı yüzde yetmiş izleyenlerin yüzde yetmişi abone olmadan izliyor. E, gizli izleyici olarak geçiyorlar. Unuttuysanız hatırlatmış olayım. Beğendiyseniz de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. O zaman Vlogmas'a yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi şimdilik öpüyorum. Hoşçakalın.